Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün primcileri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu primcilerin ortak özellikleri nelerdir? Şimdi bu primcilerin ortak özellikleri: bir, dini değerleri kullanmak, iki, milli değerlerimizi kullanmak, üç de işte like atmazsan, işte şunu yapmazsan, bunu yapmazsan annen ölür, baban ölür ya da herhangi bir şekilde kedi ölür. Artık hayvanları da kullanmaya başladılar. Biz bunları anlatacağız şimdi. Şimdi ilk anlatacağım şey ekranda da görebileceğiniz üzere yok Allah'ı seviyorsan abone ol, yok Allah'ı seviyorsan like at, yok işte yorum yap gibi saçma sapan kelimeler. İşte bunlara biz primci diyoruz. Yani iki tırnak içerisinde primci diyoruz. Şimdi bu özellikler zaten ekranda da gördüğünüz gibi bayağı bir görüntülenme almış. Böyle yaparak işte insanları duygusal anlamda çöktürerek işte Allah'ı seviyorsan Allah'a abone ol, işte Allahu Ekber, Allah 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 deyip sizlerden yorum, like ve abone alarak, hani onlar hiçbir şekilde dine bağlı değiller. Ancak işte sırf bu insanların şey kolay kandırılan işte bazı kesim Müslüman kişiler de bunları izleyerek, görerek ya da herhangi bir şekilde ona etkileşim kazandırarak onlara yani bir nevi etkileşim vermiş oluyor. Diyor ki sen işte bunu diyorsun, Allahu Ekber, sen işte çok böyle böyle Müslümansın deyip ona direkt gidiyorlar, anladınız mı? Şöyle bir şey, yani ben de tam olarak artık dilime getiremiyorum o lafları. Keşke getirebilsem ama getiremiyorum. Yani sizlerden o duygularıyla oynayarak aslında bir nevi dinimize de zarar veren objeler var. Bu işte direkt Allah'ı seviyorsan abone ol gibi de değil. Bunların ortak özellikleri zaten Allah yani. Bunların ortak özellikleri Allah olduğu için işte buradan daha kolay, hani daha böyle hani atıyorum yakın bir tarihte YouTube'a katılmıştır. Ama işte videoları hepsi dini içerikli. O kişinin dinle alakası yok. Fakat en kısa yoldan yani emeğinin karşılığını almadan görüntülenme alana biz kusura bakmayın ama o primci değil. O var ya o. Yani nasıl sinirlenmeyelim, yani sinirlenmeyelim diyoruz ama yapamıyoruz. Çünkü hani biz bu YouTube'da içerik üretirken çok kelimelerimize dikkat ediyoruz. Bir de hani olabildiğince çok hani böyle akıcı bir şekilde konuşmaya çalışıyoruz ki diksiyonumuz da iyi olsun yani, çünkü diksiyon yükseldiği zaman bir insanda hani videoda zaten o kaliteyi de anlarsın zaten. Bir kişinin konuşma diksiyonu ile sonradan konuştuğu şeyler arasında dağlar kadar fark var. Ve böylelikle de hani daha kolay ve kaliteli bir içerikler, bir de zaman alacak bir içerikler. Atıyorum 2024'te katılmışsındır. Diksiyonun güzeldir. 2025'te aa evet işte 30 bin abone, 40 bin abone, işte böyle videoların hani görüntülenmeleri sayısı da artar.
Ondan sonra işte kendini içerik üreticisi olarak görürsün. Ve o seni değerli kılar. Neden? Çünkü diksiyonun yüksek. Anladınız mı? Bak ben bu konuşma yaparken bile şu anda herhangi bir konuşmamın dilimin tutulmasını istemem. Bak şu anda ben videolarımı genellikle akıcı bir şekilde göstermeye çalışıyorum ki hani sanki karşılıklı oturuyormuşuz, hani iki insan muhabbet ediyormuşuz gibi onları biz size anlatıyoruz. İşte bu şekilde de yani bir de aklıma gelmesi lazım öyle kelimeler. Anladınız mı? Yani video içerisinde orada aklıma gelmesi lazım. İşte şu bu bu diye. Onu direkt aklıma geleni söylemem lazım. İşte biz buna da beceri diyoruz. O da videonun işte becerileri. Ama bunlar, tamam mı? Bunlar hiçbir şekilde konuşma yapmadan, hiçbir diksiyon, herhangi bir laf etmeden, kendisinin sesini kullanmadan ya da göstermeden böyle kısa yoldan yok Allah'ı seviyorsan abone ol, yok like at, yok işte bilmem şunu yap, bunu yap. Zaten ekranda ben bir sürü göstereceğim, patır kütür koyacağım ekrana. Ondan sonra da işte böyle yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar. Sadece işte dini değerlerimiz değil. Yok işte Osmanlı'yı seviyorsan abone ol. Yok işte like at. Yok Atatürk'ü seviyorsan, yok işte bizi sonradan işte Yunan ilan etmeler. Yok işte bunu yapmalar. Bir de bak istediklerini alamayınca biz işte şucusun bucusun diyorlar. En bir de kötü bir şey var. Bizi suçluyorlar. Sanki kendileri dört dörtlük bir melekmiş gibi bir de bizi suçluyorlar. Bunlar hiç türüyorlar yani bunlar yani amip gibi çoğalıyorlar işte bunlar. Yani bunları dur diyemeyen de YouTube'a uyarıyoruz. YouTube bunların önlemini alsın. Anladınız mı? YouTube bunların önlemini aldıktan sonra bak bakayım YouTube nasıl yere geliyor. Şimdiki YouTube'daki videoların çoğu zaten Shorts'a da düşüyor. Ya işte ya bak siz de rastlamışsınızdır. Hani öyle 2-3 değil de hani 5-6 kere rastlamışsınızdır. Anime videoları işte arkaya anime koyuyor, ondan sonra konuşuyor. O aslında konuşmuyor yani yapay zeka onu seslendiriyor. Oradan işte diyor ki yok işte şunu yapmazsan bunu yapmazsan adam ölür, şunu hemen like at, işte kedi yaşasın, ondan sonra biz bunu yapalım şunu yapalım diye sizin duygularınızı alıp ondan sonra kendilerine himmetine geçirip kısa yoldan ünlü olma derdine düşmüşler. Bak bakayım bütün videolara bakın. Bütün YouTube'daki bütün videolara bakın. En az %50 katmanını oluşturan içerik o da kısa yoldan işte böyle Allah'ı seviyorsan abone ol. Yok işte şunu seviyorsan abone ol diye senin o duygularını alıp Kendilerine geçirip bir de seni köle olarak kullandırtmaktır. Bir de hani diğer kanallara hani böyle hani saldırı yaptırıyorlar ya, hani troll diyoruz biz onlara. İşte o biraz biraz bir de trolleri biriktiriyorlar. Ondan sonra hoppala ne oldu? Oldu mu bir coin kitle? Al bakayım şimdi bir de coin kitleyle uğraş. Onlara şimdi nasıl anlatacaksın o kişinin kötü olduğunu? Anlatamazsın. Hani bunun gibi insanlara anlatamazsın. Bak adam şu anda videonun kapak şeyini bile Allah için abone olun diyor yani. Hani onu bile kullanıyor orada. Hani bir videolarda değil de artık adam kendisini aşmış. Yani vallahi nasıl bir beceri bilmiyoruz ama adam artık arka planına, hani o olur ya arka planda hani bir normal ikon resmi olur, yani profil fotoğrafı olur. Bir de onun arka planı olur. Hani koskocaman bir arka plan. Adam onu Allah için abone olun yazıyor ya. Hani bunun gibi insanlar çok. Yani hem de yani herkes aynı şey kullanıyor. Aynı taktik kullanıyor. Hani bir şu yoldan ünlü olamadım, bari bir yoldan ünlü olayım ki ondan sonra mağdur oynayayım. Zaten bunu Beyaz Kurt kanalı değil aldı. Alın açın bakın Beyaz Kurt'u. Diyor ki Beyaz Kurt yok mağdur oynuyorlar. Ondan sonra o mağduru alıyor, oynadıktan sonra videolarını siliyorlar. Tertemiz o coin kitlesiyle başlık açıyorlar. Ondan sonra bir iki de yararlı şey atıyorlar. İşte yararlı şey atmamak mümkün değil. Atıyorlar işte, yok işte ben yararlı içerikler paylaşıyordum. Siz beni mağdur olarak göstermeye çalışıyorsunuz. Beyaz Kurt doğru söylüyor bu konuda. Alın açın bakın. Diyor ki mağdura oynuyor, mağdura. Yani bunun gibi birçok kişi var. Ondan sonra bu kişi diyecek, açık diyecek ki özür dilerim işte bunu ben aklım yoktu, isteyerek yapmadım, yok beni affedin deyip işin içinden sıyrılmaya geçip ondan sonra gene klasik olan yöntemlerine devam ederek sizin aklınızı çelecektir. Bakın adamın videolarına bir bakıyorum. Hepsi aynı tipte, anladınız mı? Hepsi aynı tip. Yani burada herhangi bir şekilde farklı tip yok. Ben ekrana göstereceğim burada. Hepsi aynı tip. Yani bir insan tipini değiştirir yani. Anladınız mı? Bakın aynı tip, aynı aynı. Hep yok 100, yok 200, yok 300 deyip aynı. Ve bu arkadaş sonrasında 20.000 aboneye 12 video, bak 12 videonun hepsi aynı. 20.000 abone. Bak bir de bu adam 30 Kasım 2024 tarihinde katılan bir kişi. Ancak videoların görüntülenmesine baktığımız zaman 1.6 milyon görüntülenme, bak toplamda bunlar ha. Yani benim şu anda 20 bine zor gelirken Bu adam hiç emek yapmadan 1,6 milyon görüntüleme ulaşmış durumda. İşte bu çok yani böyle emeksizliğin karşılığını almaktır. Atıyorum bir paketleme yapıyorsunuzdur. O işte sadece o bantı sen seriyorsundur. Diğerlerinin hepsini o yapıyordur. Aynen onun gibi şey. Bak diğer video ekran görüntülerine iyi bakın. Burada da Shorts'ta, tamam mı? Benim Shorts'umun keşfetine düşen ekran görüntüsü olarak burada sadece kızları kullanmıyorlar. Erkekleri de kullanıyorlar. Şu 2-3 tane ekran görüntüsünü koyacağım ben. Artık onlar şey koyacağım. Bir de şöyle bir şey var. Bir daha videoya bakıyoruz. Adam Paris'te bir sokak sanatçısını, yani müzik sanatçısını direkt diyeyim size. Onu çekiyorlar. Tamam mı? Kayda alıyorlar yani o kişi. Ama adamın görüntülemesine baktığımız zaman çok düşük. Hani bu ciddi anlamda düşük. Bak bir de 2024'te yayınlamış videoyu. Adam sadece 4 beğeni ve 300-400'lerde bir görüntüleme almış. Şu anda ben çok hatırlayamadım. Onu koyacağım ben bulduğum zaman o ekran görüntüsünü. Diğer videolarda baktığımız zaman işte böyle böyle videolar çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Ondan sonra YouTube klasik olarak yani bir harabeye dönüşmüş oluyor. Artık insanlar YouTube'da video çekmek yerine artık kısa yoldan ünlü olmanın peşine düşmüş. Hani iş videoda da bitti yani, video çıktı yani o video olmaktan işi. Artık ünlü olma derdindeler. Evet, biz de ünlü olma derdindeyiz. Fakat yaptığımız içerikler ile zaten bunu göstermeye çalışıyoruz. Yani nasıl bir şekilde ünlü olacağımızı. Hani insanlar artık kısa yoldan ünlü olmaktan ziyade artık bak bunlar çoğaldı. Bunlara biz önlem almazsak, onlar önlem almazsa, siz önlem almazsanız YouTube nasıl gelişecek? YouTube'un gelişmesi sizin ellerinizde arkadaşlar. Siz bu düşünceyi değiştirebilirsiniz. O güç sizde. Ama siz istiyorsanız ki böyle, tamam eyvallah, böyle kalsın. İnsanlar rahat bir şekilde ünlü olsunlar. Ondan sonra istediklerini alsınlar. Ondan sonra siz de kalın. Yahu size diyoruz ki, size bak şunu diyoruz. Siz bu gücü elinizde tutan siz değiştirebilirsiniz ancak. Bak şimdi yine yeni bir kabus geldi. O kabus nedir biliyor musunuz? O da et keşfetteyiz. Beni keşfet, öne çıkar lütfen, beni keşfet, öndeyiz, önde çıkar. İşte o bir de saçmalık geldi. Önünüze göstereceğim ben o görüntüleri, ekran görüntülerini. Alın açın bakın. Et keşfetteyiz dedi azam. Onu da direkt yazıyor o işte kim artık, yani herhangi bir keşfete düşme taktiği mi artık bunları bilmiyoruz ama adam keşfetteyiz yazıyor. Direkt adamın önüne video çıkıyor. Bir dakika bile sürmeden. Al bak benim çok çıktı önüme. Adam hiçbir şekilde karşılık yok. Sadece şu keşfetteyiz yazıyor. Adam ön direkt keşfete çıkıyor. Ama benim videolarımı açın bakın. Shorts videolarıma.
Hiçbir şekilde keşfetteyiz yazmadı. Çünkü niye, ben onu biliyorum. Ben çünkü emeğimin karşılığını zamanla almak istiyorum çünkü. Hani çünkü zamana bırakıyorum işi. Çünkü abonelerimin çoğu o zamandan geldi. Bak bir de olsa iki de olsa ben iyi bir abone gelmesini istiyorum. Yani çünkü et keşfetteyiz yazmayan, direkt onun önüne çıkan, ondan sonra oraya tıklayan, bak aradığı zaman da tıklayan aboneler istiyorum. Çünkü yeri geldi mi o keşfetteyiz yazanlar olmayacak. Çünkü ya YouTube'da artık bir çöplüğe dönüşecek ya da herhangi bir şey. Zaten göstereceğim ben çok videolar. Bakın alın açın bakın. Hepsi aynı özellikteler. Ya herhangi birisini farklı gördünüz mü? Göremezsiniz. Çünkü artık YouTube bir çöplüğe dönüşmek üzere. Yani bu insanları engellemek sizin işiniz, göreviniz. Asker gibi göreviniz. Çünkü YouTube'da sizin gibi insanlar varken bunlar kısa yolda ünlü olma derdine düşmezler. Anladınız mı? İşte böyle böyle insanlar işte türemezler. Bir de son ele alacağımız konu da çünkü videonun bitişine doğru da biraz yaklaşmak istiyoruz. Artık yok işte annen için geçme, yok baban için geçme, yok işte dur kardeşim geçme. Bir şey anlatacağım geçme dur. Ya da kadınlar kalsın, erkekler siz geçin, ya da erkekler geçin kadınlar kalsın. Ya da ikiniz kalın ya da ikiniz geçin artık, ya da dur geçme. Onun gibi şeyler türemeye başladı. Nedir bu olay? O da şu. Adam sırf görüntülenme almak uğruna işte insanlar ilk önce diyor ki dur geçme. Yani orada görüntülenme elde etmek istiyor. Ama diyor ki dur geçme. Yani işte sizin aklınızı çelerek onu diyor. Ondan sonra bu videoları tamamen görüntülenme alarak, yani sırf görüntülenme için ortada hiçbir şekilde emek yok. Hiçbir şekilde bir emek yok. Hiçbir uğraş yok. Ama adam sırf işte videoda görüntülenme almak için dur kardeşim geçme diyor. Şimdi bunlar türedi. İşte bunlar da türeyince işte böyle böyle YouTube işte çekinilemez bir hale geliyor. Anladınız mı? Zaten bu insanların ortak özelliği tamamen bir şey kullanmış olması. Anladınız mı? Bir şey kullanmış olmaları. Zaten hani böyle insanlar türeye türeye alın bakın. Ben şimdi herhangi bir şekilde özelliklerini sayacağım. Şimdi bir duygusal şantajlı abonelik istekleri var. Yok işte Allah'ı seviyorsan abone ol. Yok bu videoyu izleyip de like atmayının vicdanı yoktur gibi. Ya da bu kedi için bir like çok mu? Hani çünkü bak duygusal anlamda sizi şey yapıyor. Bir de ikinci olarak aşırı abartılı başlıklar var. Yani clickbait. Hani yok bunu gördüm, yok bunu görünce şok oldum, sonunda oldum, ağlıyorum şu anda. Ya da tarihte ilk bunu ben yaptım gibi aşırı abartılı başlıklar var. Hani sırf sizi çekmesi için bir de başlık hani büyük yazıyorlar ki sanki bir de arkaya hani şaşırmış yani korkmuş emoji koyuyorlar. Ondan sonra ise sizden bunlardan hani clickbait yaparak Etkileşim almayı bekliyorlar. Bir de üçüncü sahte dram ve yapmacık tepkiler var. İşte çok thumbnail'da ağzı açık poz. <gasps> Ağladım şu anda videoda, tek damla gözyaşı yok ama ben ağlıyorum. İşte bunun gibi. Ya da yok çok güldüm. <laughs> Çok güldüm. <laughs> Deyip ya da bir olmadığı şeyi olmadık şeye olmuş gibi gösteren ya da olmuş şeye olmamış gibi gösteren. İşte o adam ne yapıyor? O arkadaşlar işte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Ben şok deyip işte bunu da yapmacık tepkiler. Hani sanki biraz da prim hani almak için. Bir de sürekli işte like butonu patlatın, işte 100.000 like gelirse şunu yaparım, bunu yaparım. Ya da bu videoya like atarsan yarın zengin olursun, bunun gibi olursun. İşte böyle böyle artık böyle şeyler demeye başladılar. Bir de videonun başında bak o 2-3 dakika boyunca yok işte abone olun diye dil dökmeleri var. Nedir biliyor musunuz? İlk önce işte story anlatıyor. Ondan sonra daha fazla uzatmadan videoya geçelim deyip daha da uzatıyor. Hani çünkü abone olun lafını arkadaşlar işte buna aboneniz az kaldı. Abone olun lütfen lütfen. Hani sanki birisini yalvarır gibi abone dileniyor. İşte bunlar da dilenciler, anladınız mı? Abone olun dilencileri. Bunlar zaten hani başlı başına bir beka sorunu iken daha da bir beka sorunu olup bunlar işte videoları öylese bir o kadar çok hani böyle şey yapıyorlar ki hani yalan başlıklar da var. Videonun başlığına bakıyoruz. Başlık ile içerik uymuyor. İçeriğine bakıyoruz. İçerik ile başlık uymuyor. Hiç uymuyor. Bir de şöyle bir şey var. İşte bu videoya 5000 like gelirse bunun gece 3 versiyonu çekiyoruz. İşte arkadaşım fark etmeden 24 saat boyunca falan falan hiç böyle hani seriye çevirme taktiğini kullanıyorlar hani her şeyi. Ama öyle bir şey yok. Bir de şöyle bir şey var. İçerikten çok thumbnail ve başlıkta video satma var. Bir de yani bir şey sponsor var, tamam mı? O sponsoru alıyorlar, tamam mı? Ondan sonra sponsorluğuyla alakası yok. Sadece para kazanmak uğruna o sponsorluğu sadece videonun %90 şeyine koyuyorlar. %10 belki de içerik olur. Bunların amacı tamamen insan değil. Bunların amacı kendilerine ayrıcalıktır arkadaşlar. Söz konusu para zaten kazanmak olsaydı bunlar %90'ını koymazlar. Ondan sonra da işte son konumuza gelecek olursak da yani o özelliklerine gerçek olmayan challenge veya sosyal deneyler. Atıyorum dilenci kılığına girdim ama aslında kimse anlamadı çünkü kameram 2 metre önündeydi gibi. Onun gibi şeyler. Anladınız mı? Atıyorum dilenci kılığına giriyor adam. Yok işte şunu bunu yapıyor. Adamları tutuyorlar, tamam mı? Yani kurgu organize ediyorlar. Ondan sonra da işte yok dilenci kılığına girdim. İşte bana para verdiler. İşte bunu yaptılar ya da bana para vermediler, linç ettiler. Ya da sosyal deney. Yok işte şuna vurdum o bir tepki almadım. Buna vurdum tepki aldım gibi. Çok çeşit böyle hani gerçekçi olmayan challenge ya da sosyal deneyler yapılıyor. Ondan sonra da işte bunlar türüyor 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 türüyor. Ondan sonra kapak gibi Başınıza kakıyorlar. İşte bunları engellemeniz sizin amacınız. Hani bizim amacımız olsaydı zaten biz bu işe girmezdik. Anladınız mı? Yani çünkü ben orada bir vatandaş olsam, yani şu anda ben içerik üreticisi değil de normal bir YouTube kullanıcısı olsam ben derim ki yahu kardeşim ne yapıyorsunuz siz, bu işlerden vazgeçin. Çünkü bunlar çok, çok yani böyle hani artık yalana bağladılar. Sahteciliğe bağladılar. Hani evrakta sahtecilik gibi yani. Artık insanlar, tamam mı? İnsanlar istediklerini değil, bak istediklerini değil, daha çok biraz da tepki oynuyorlar, anladınız mı? Bazen işte videolara tepki mesajları koyuyorlar. Tamam mı? İşte kendilerine bir de sahte tepkiler yaptırıyorlar. İşte bu videoyu beğenmedim, işte şu içeriyor bu içeriyor. Ondan sonra anlatıyor, kapak veriyor. Ondan sonra 2 gün sonra o işte kullanıcı yok, işte böyle kapak olmuş gibi. Tamam abi özür dilerim, bu işte ben böyle demek istememiştim gibi bir sahte kurgu da ayarlıyorlar. Anladınız mı işte? Sahte dram diye diyebiliriz biz bunlar işte. Yapmacık işte. Kendin çal kendin oyna gibi yani. Bir maçta hani kendin çalarsın, kendin oynarsın, işte kendin bitirirsin maçı. Onun gibi bir şey. Artık insanlar buna geldi. Anladınız mı? Yani bunun gibi primci YouTuber olmak yani bir cesaret ister. Çünkü bir içerik üreticisinden de çok hani bir cesaret ister. Çünkü sen bu işe girdikten sonra alacağın tepki yani muazzam olur. Yani tepkiler çok muazzam olur. Bir de alacağın tepkiler çok fazla hani olur. Hani çünkü çok fazla tepki almaktansa bir tık da işte az tepki alarak hani daha uzun zaman sonra ünlü olmayı tercih ederdik yani. Çünkü orada yapılan bir organizasyon var, tamam mı? O organizasyondan işte şu bu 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 diyorsun. Ondan sonra da çekiliyorsun kenara. E ne oldu? Hani? Hadi bakalım yapsana yiyorsa. E ne oldu kenara çekildin? Çünkü sen tepki aldın kardeşim, tepki, tepki. Tepki aldıktan sonra kenara çekildin. Çünkü niye? Sen o aldığın tepkiyle, çünkü sen orada tepki almasan devam edeceksin yoluna, değil mi? Ama işte öyle işler işlemiyor. Sen arada bir de tepki alıyorsan o zaman kusura bakma ama her dediklerine de eleştiriye açık olacaksınız yani. Kimse kusura bakmasın burada. Heh, ondan dolayı da işte burada da devreye YouTube kullanıcıları olarak siz giriyorsunuz. İyi YouTube kullanıcıları. Hani böyle coin olmayan, troll olmayan ya da herhangi bir şekilde yani kendisini satmayan, sattırtmayan ya da satmayan kişiler olmalısınız. İşte böyle böyle YouTube yükselir. Anladınız mı? Yani YouTube'da bunların devamı gelmemesi için işte burada da devreye siz giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı da en bilindik bir şekilde bu tavrınızı çıkartarak İşte YouTube'da kaliteli içerikler de çoğalır. Ondan sonra işte yalancı içerikler azalır azalır. Ve bu böyle şekilde de tamamen ortadan kaybolurlar böyle insanlar. Çünkü niye? Buradan ekmek çıkmadı. Hadi biz başka bir platforma gidelim. Çünkü bu sadece YouTube'da değil, başka yerlerde de oluyor. En çok TikTok'ta oluyor. Yok işte şu şu böyle böyle, yok bu böyle böyle. İşte bu gibi başlıklar, işte bunlar direkt kendilerine satıyorlar yani. Anladınız mı? Yani YouTube'da al bunu satıyorum, bunu al, onu al, bunu al gibi satıyorlar yani kendilerini böyle. İşte bunun gibi insanlar çoğaldıkça işte o platform çekilmez hale gelir. Zaten örnekleri de var. YouTube. Benim içerik üreticisi olarak çektiğim YouTube. Zaten ben burada her şeyi anlattım. Bir zahmet orada gerisini de siz anlayın yani ne demek istediğimi. Oh, yorulduk. Neyse, bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Zaten yorulduk. <sighs> Ne kadar konuştuk ya bilmiyorum, bir 20-30 dakika olmuştur. Yani bilmiyorum ne kadar oldu. İşte videoyu durdurduktan sonra anlayacağım. Yani bilmiyorum, bir yarım saat net olmuştur. Neyse, ben kaçtım. Hepinize iyi günler. Diğer videolarımı kaçırmayın. Bir tık da yoruldum, sesimden de anlayacağınız gibi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.